Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Karaca mağazasını geziyorum. Bakalım neler varmış. Siz de kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Şöyle Karaca'nın tavaları. Bakalım 2000 lira fiyatı. Çok güzel bunlar. Bio Diamond diye geçiyor. Ayrıca bir alana bir bedava var. Şöyle daha küçük boyu. Bu 1600 lira. Tekrardan 2400 lira bunun fiyatı. Biraz daha çukur. Wok tava gibi. Bakın şöyle tencere var. Kapaklı 3700 lira. Böyle baton kek kalıbı. Bakalım 520 lira fiyatı. Buralar böyle. Bakın şöyle hamur yoğurma makineleri de indirimde sanırım. 7000 lira bunun fiyatı. Erken Kasım indirimi. Şöyle 1900 motor gücü. Şöyle rose gold rengi de var. Kıyma aparatı da var. Tekrardan farklı bir model. Bunun fiyatı da 13.000 lira. Özellikleri de ona göre farklıdır. Şöyle tekrardan tencerelerden bakalım. 10 parça çelik tencere seti 4500 lira. Şöyle model. Saklama kabı da var. Tekrardan üçlü tava 1000 lira. Sonra 6 parça bıçak seti alana 5 parça servis seti hediye ve 700 lira fiyatı. Şöyle 8 parça granit tencere seti. Bakın. Şöyle bir model. Biyogranit. 2 adet tavası var. Şöyle tencereleri var. Fiyatı 2800 lira. Çok iyi bir fiyat. Burada az önceki tencere tavalardan. Böyle burada ışıkta da çok güzel durmuş. Şöyle kırmızı bir tencere var. Çok güzel, çok tatlı bir model. Bakalım 800 lira fiyatı. Çok tatlı ama. Bakın şöyle. Ben çok beğendim. Burada şöyle az önceki tavalardan, tencerelerden aynı şekilde. Bakalım burada Tekrardan 4500, 9000 fiyatları. Mesela bu set 9000 lira tencere seti. Bunlar son moda trend tencereler. Yukarıdaki bayağı indirimde yalnız. Bio Diamond diye geçiyor tekrardan. İndüksiyon tabanlı bunlar. Bakın şöyle. Şöyle bir karnıyarık tenceresi, normal tencere. 2 adet tavası var. 3 adet kapaklı tenceresi ve servis seti var. 10 parça oluyor toplamda. 4500 lira fiyatı. Çok iyi bir indirim arkadaşlar. Kasım indirimleri bunlar. Sonra tekrardan çelik tencere seti bunlar. Bu da çok güzel bir model. Kulpu, kendisi falan çok güzel duruyor bakın. Yalnız 4 adet tencere bunlar. 8 parçadan oluşuyor. 5000 lira fiyatı. Çok güzel bir model. En küçüğü bile çok büyük. Daha sonra şöyle yemek takımları var. 55 parça yemek takımı alana 84 parça çatal kaşık bıçak takımı hediye. Ve 18.000 lira fiyatı. Çok iyi bir indirim. Tekrardan 62 parça yemek takımı alana 26 parça kahvaltı seti hediye. Bunun fiyatı da 25.000 lira. Bakın. Şöyle kahvaltı seti. Dilediğiniz ürünü seçebiliyorsunuz. Bunu unutmayın. İlla buradakiler olmuyor. Burada yemek takımları var. Bakın. Şöyle bir model var. 17.000 lira fiyatı. 58 parça. Sonra 62 parça 25.000. Bu da aynı şekilde 25. Bu da 25.000 lira. Buralar bu şekilde. Çok güzel duruyor yalnız. Buranın böyle ambiyansı da çok farklı. Bakalım şöyle çatal kaşık bıçak takımları var indirimde. 60 parça New Orion diye geçiyor. Bakın çok güzel bir kaşık. 2000 lira fiyatı. Çok şık duruyor bakın. Bu aşağıdaki 30 parçası 1800 lira.
Böyle bunun fiyatı biraz daha farklı. Daha sonra şöyle dörtlü çeyiz paketi 45.000 lira. İçerisinde yemek takımı, çelik tencere seti, kahvaltı takımı ve çatal kaşık bıçak takımı var. 180 parçadan oluşuyor. Buralar bu şekilde. Tekrardan 58 parça yemek takımı alana 84 parça çatal kaşık bıçak takımı hediye. Ve 28.000 lira fiyatı. O da ayrı bir paket. Daha sonra bakalım şöyle fincanlardan en sevdiğim alanlar. Bakın şöyle çok güzel bir fincan. 1300 lira fiyatı. Şöyle uzun yıldızlı bir model var. Bu ikili 750 lira fiyatı. Şöyle bir model var. Bu da çok güzel. Bakalım. Bunlar çok tatlı. Yeni gelmiş sanırım. 600 lira. Şöyle sarılı. Pembesi de var. Çok güzeller. Bu da 600 lira. Şöyle bakalım. Siyah bir fincan var. 450 lira. Şöyle beyaz rengi de var. O da 450. Tekrardan simetrik bir fincan. O da 450 lira. Burada şöyle büyük büyük kahve fincanı mı dersiniz? Çay fincanı mı? 350 lira. Şöyle cam fincan 600 lira. Bakalım. Aynı modelin kahve fincanı var. Bakın bu da çok güzel. Kenarı böyle yaldızlı. 500 lira. Şöyle küçük bir şekerlik. Çok tatlı bir model. Bunlar 80 liraydı. Daha önce de görmüştüm. Yüksek ihtimal hala aynıdır. Sonra bakalım şöyle. Şuradan başlayalım. Tuzluk biberlik. 250 lira fiyatı. Tekrardan tuzluk biberlik böyle. Bunlar bakalım fiyatı 160 lira.
Şöyle bir ekmek kutusu ve üzerinde şeyler saklama kabıyla 1600 lira. Tekrardan bir ekmek kutusu beyaz 1800 lira. Şöyle karıştırma kabı var. Bunlar da çok güzel modeller. Büyüklü küçüklü bakın. Fiyatına da bakalım. 800 lira fiyatı. Çok iyi bir fiyat bence. Kaçırmayın. Şöyle sunum tahtası 80 lira. Kulplu. Sonra bakalım. Kesme tahtaları falan var. Her zamanki ürünler. Evet. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldik. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.